Ayları öğrenelim. Bir yılda toplamda on iki tane ay vardır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Toplamda dört tane mevsim vardır. Bunlar sonbahar, kış, ilkbahar ve yazdır. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım'dır. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat'tır. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs'tır. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.